Arkadaşlar şu an ormandayız. Çam sakızı bulduk gördüğünüz gibi. Şöyle güzel ama şurada,
Barış şuna da baksana, şunu da çeksene.
şurada bakın. Yaşar Gülkaya da bir şey bulmuş. Şimdi ağacın gördüğünüz dibini. Şimdi yukarı doğru yavaş yavaş bakıyoruz. Sakız var mı diye. Bakın. Burada doğru düzgün bir şey görünmüyor. Pek bir şey görünmüyor. Şimdi yana geçiyorum. Sürpriz burada. Bakın arkadaşlar. Şu sakızlara bakın.
Hala buralar hep öyle bura.
<laughs> Görüyor musunuz? Yukarı doğru bitmiyor. Daha buradan görünmüyor. Bitmiyor. Sakız dolu. Sakızın ne kadar büyük olduğunu size anlatamam ki. O kadar büyük ki. Bakın elim şu. Elim kadar bir tane. Üç tanesi zaten bir bardak. <laughs> Baba ne diyorsun? Bursa'dakiler izlesin mi bunu?
Ya biz böyle bulduk mu böyle buluruz işte.
Aslanım benim. Şimdi bir çay sigara molası yaparız.
Herkes gel. Heh, şimdi hak etti canım.
<laughs> Daha tepeye çıkmadık. Daha az kaldı.
Hala sakızın gerisi yukarıda.
Hadi hayırlı günler.